Merhaba arkadaşlar. Flutter Firebase serisine devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir UI'miz vardı. Hatırlarsınız veya daha önceden izlediyseniz hatırlarsınız. İzlemediyseniz de bu açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar bu videoyu. İlk önce bu videoyu gelip burada izleyip bu ekranları oluşturup arkadaşlar, ben zaten bir oynatma listesi koyacağım. Birinci sıraya bunu koyacağım. İkinci sıraya 2 gün önce koyduğumuz Firebase'i projeye dahil etme kısmını koyacağım. Üçüncüsüne de şu an çektiğim videoyu koyacağım ve sonrasında devam edeceğiz arkadaşlar. Ama bizim bütün şeylerimiz şu Flutter UI projesinde devam edecek. Bu Firebase serisine orada devam edeceğiz. GitHub'da da kodları zaten güncelleyeceğim. Oradan da bulabilirsiniz. Dediğim gibi şu ekranı eğer ki hiç yapmadıysanız benim tavsiyem videoyu izleyip bu ekranı yapın. Eğer ki burada olan işlemleri biliyorsanız da şöyle bir ekran çizip Firebase için ekranı hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz bu ekranı çizdiğimizde hesap oluştur vesaire gibi şeyler yapmamıştık. Sayfaları yapmamıştık. Şimdi arkadaşlar ufak değişiklikler yaptım. Onları göstereyim nasıl yapacağınızı. Şurada şunları text form field olarak değiştirdim ve şurada sadece style kısımlarını işte şunları yazdığımızda, bir şeyler yazdığımızda beyaz olsun şeklinde yazdım. Onun dışında herhangi bir değişiklik yapmadım. Ops. Şu login page kısmındaki işlemleri de zaten GitHub'da falan bulabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar Pages diye bir klasör açtım. İçine Authentication diye bir klasör koydum. Auth diye bir klasör koydum. Authentication işlemlerini hepsini burada yapacağız. Login page kısmı burada olacak. İşte sign up vesaire bütün hepsi burada olacak. Şimdi ben buraya geliyorum. Sign up diye bir dosya oluşturuyorum. Şimdi şu login page'i ben kopyalayıp buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Tek tek yapmanın bir lüzumu yok her şeyi. Şu login page'in ismini değiştirelim. Neydi bu bizimki? Sign up. Kayıt ol kısmı olacak. Değişmedi. Şöyle bir sign up diyelim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bizim şurada ihtiyacımız olmayan neler var? Mesela forgot password burada bizim ihtiyacımız değil. Şu sign up kısmı da bizim ihtiyacımız yok. Şunu komple siliyorum. Sign in pardon. Sadece şöyle bir ekran olacak. Yani burada ne var? Username, password, sign up olacak. Şimdi username'i gelelim şuradan bir bunu da e-mail olarak değiştirelim ki kafanızı karıştırmayalım. E-mail alacağız çünkü birazdan kullanıcıdan. E-mail text olarak değiştiriyorum arkadaşlar. Burada bu değişiklikleri ekranda sizle beraber yapıyorum ki siz de ne yaptık ne ettik oradan şey yapın. Burada da zaten e-mail text değişti, tamamdır. Şimdi arkadaşlar bizim iki tane, hatta şunları da silelim buradan. Şunlara hiç ihtiyacımız yok. Sign up kısmındayım arkadaşlar şu an burada. Şunlara ihtiyacım yok.
Şu arkadaşa ihtiyacım yok. Sign up button kalsın. Birazdan burada işlem yapacağız çünkü. Şimdi tamamdır. Şimdi arkadaşlar, iki tane text form field'ımız vardı bizim. Bir tanesi e-mail aldığımız, bir tanesi de password aldığımız. Şimdi kayıt ol kısımlarında genelde bir daha password again olabilir. Hani bir kere daha tekrardan yazın şifreyi şeklinde. Onu da yapabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi sign up dedik. Biz bir tane şuraya hesap oluştur dediğinde sign up kısmına gitsin istiyorum. Şimdi main'e gelelim. Route'larımızı tanımlayalım. İki tane page'imiz vardı. Onun route'larını bir tanımlayalım arkadaşlar. Main'deyim. Material app'e geliyorum. Routes diyorum. Oops. Routes diyorum. Şu şekilde açtım. Buraya verdiğim şey neydi? Daha önce eğer ki biliyorsanız bu kısmı anlayacaksınızdır. Bilmiyorsanız da şuradaki string içerisine verdiğim şeyle anahtar kelimeyle arkadaşlar, ben sayfalar arası geçişleri yapabiliyorum. Route tanımlayabiliyorum. Burası ne istiyordu? Şimdi şöyle bir şey var. Mesela emulator, pardon, VS Code size bunu kolay bir şekilde bunu gösterebiliyor. Nasıl yapacağınızı vesaire. Mesela context istiyor ve return olarak bir sayfa dönün, bir widget dönün bana diyor. Direkt aslında direkt kendimiz de yazabiliriz ya da işte şey yardımıyla, VS Code yardımıyla da bunu oluşturabiliriz arkadaşlar. Ne dedik? Nereye gidecekti? Login page'e gidecek. Bu artık şu çağrıldığında, şu slash login page çağrıldığında gidecek, login page'e gidecek. Onu da zaten birazdan göstereceğiz. Bir tane daha oluşturuyorum. Bunu da sign up dedim. Sign up'ı da buraya attım. Burada aslında işlem bitti. İki tane route'u tanımladım arkadaşlar. Şimdi gelelim login page'e. Login page'de ne vardı? Şurada hesap oluştur vardı, değil mi? Sign up button. Şuraya bir gidelim. Buraya gittiğimizde buna tıklandığında arkadaşlar gitsin şeye neydi? Login page'e, pardon, sign up kısmına gitsin. Ne yapıyorduk? Navigator push named deyip, oops, push named deyip artık biz buradan bu route'u tanımlayabiliyorduk. Neydi bizim route adımız? Sign up. Kaydediyorum. Bakalım bir sıkıntı var mı? Hesap oluştur dediğimde buraya geldim arkadaşlar. Şimdi sign up'a gelelim şuradan. Şimdi burada da bir tane daha buton ekleyelim. Bu butonun da amacı şey olsun arkadaşlar. Geri dönsün. Yani login page'e geri dönsün. Şunu direkt aynısını alabilirim. Buraya da işte back to login page yazalım. Back to login page desin. Buraya ne diyecek? İşte ana sayfaya geri dön veya giriş sayfasına geri dön. Ana sayfa değil de ana sayfaya Geri dön. Şimdi burada arkadaşlar biz navigator.pop yapıp geri dönebiliriz. Bir sıkıntı yok. Geldiğimiz yere, bir önceki sayfaya geri dönebiliriz ama gelip burada şey yapmamız daha mantıklı bu durumda. Hani push named yapıp nereye gideceğimizi böyle vermemiz daha mantıklı. Daha okunaklı olacak bu durumda. Navigator nokta yine aynı şekilde push named deyip, neydi benim diğer route'umda? Login page dedik. Şimdi bir tane şey oluşturdum. Şimdi gelelim bu arkadaşı burada çağıralım arkadaşlar yukarıda. Hemen şuraya koyalım. Bir tane de pardon, bir tane custom sized box'ımız varmış. Onu da boşluk bırakması için koyalım. Giriş sayfaya geri dön, giriş sayfasına geri dön yazalım oraya. Giriş sayfasına geri dön dedik. Tamam, buna tıklandığında artık geriye gidecek arkadaşlar. Hesap oluştur bu şekilde, giriş sayfasına dön bu şekilde, tamamdır. Şimdi burada işlemimiz aslında tamam. Şimdi hesap oluştur kısmına tıkladığında bu kısma geliyor, değil mi arkadaşlar? Biz şimdi burada ne yapacağız? Firebase'de bir kayıt olma işlemi yapacağız. Şimdi sign up'a geliyorum. Benim neyim var burada? İki tane text field'ım var. Text form field'ım var. Burada kullanıcının vermiş olduğu şeyleri, bilgileri, atıyorum bir e-mail ve şifre bilgilerini alıp bir kontrol etmem gerekecek. Kontrolü nasıl yapacağım? Atıyorum boş olmayacak. Boş olmaması durumunda işlemi yapacak. Mesela şifre kısmında normalde biz işte 1, 2, 3, 4, 5, 6 falan yazacağız. Burada 6 karakter Firebase'e bunu kaydetmesi için 6 karakter olması gerekecek arkadaşlar. Onu da birazdan göstereceğim. Şimdi şuraları silelim. Şurada şifre kısmına geldiğimizde şimdi burada bir hatayla karşılaştık. Hata ne aslında? Şifre genelde işte böyle yazıldığında gözükmemesi istenir arkadaşlar. Şimdi text form field'a geldiğinizde şu obscure text'te true dediğinizde arkadaşlar buradaki şifre artık gözükmeyecek, değil mi? Tamam, aslında bizim buradaki ilk baştaki işlemlerimiz bitti. Şimdi Firebase kısmına bir geri dönelim. Flutter UI Firebase diye ben bu projeye dahil etmiştim arkadaşlar. Bunun içine giriyorum. Şimdi burada bazı modüller göreceksiniz. Aynı şekilde build kısmında da modüller göreceksiniz. İşte Authentication, işte Cloud Firestore gibi bir şeyler göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar, eğer ki uygulamayı ilk defa, yani şuradaki uygulamada Authentication'ı, işte Cloud Firestore vesaire kullandığınızda ilk defa açacaksanız bir seferliğine mahsus şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Cloud Store'a tıkladınız. Şuradan Create yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Create Database ya da Create Authentication. Bunu bir kere oluşturmanız gerekiyor. Şimdi Authentication'ın içine girdiğinizde böyle bir uyarı verecek size. Direkt orada Create diyeceksiniz arkadaşlar. Sizi sonrasında Sign Up metoda atacak.
Sign up metodu attığında da şöyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Burada da arkadaşlar giriş metotlarınızı seçmenizi istiyor. Ben burada e-mail ve password istedim. Bunu tıkladıktan sonra işte aynı phone'da yaptığınız gibi şunu enable yapacaksınız arkadaşlar. E-mail ve password için. Tamam mı? Buradaki diğer kısımları da sonraki videolarda göreceğiz. Atıyorum Google'la, Facebook'la, Twitter'la girişleri yapacağız arkadaşlar. Siz şu anda e-mail ve password'la girişi enable olarak hazırlayın, yeterli. Burayı kapattım. Şimdi burada users kısmında bizim kullanıcılarımızı göreceğiz arkadaşlar. Kullanıcılar burada oluşacak. İsterseniz de şuradan add user'dan da kendiniz oluşturabilirsiniz. Şöyle bir şey yaptınız. İşte hotmail.com dediniz. Bu arada işte böyle eğer ki yanlış bir şeyinde bir mail formatında bir şey değilse Firebase bize hata verecek. Aynı şekilde mesela 5 haneli bir şifre olursa 6'dan en az 6 olacak. Minimum 6 olacak arkadaşlar. İşte 5 haneye kadar bir sıkıntı olursa, hani bir şifre verilirse program diyecek ki sen diyor 6 veya 6'dan daha fazla şifre koyman gerekiyor. Karakterlik şifre koyman gerekiyor diye uyarı verecek. Şimdi mesela add user dediğimizde arkadaşlar, bakın şurada bir identifier diyor. Şu mail adresi artık unique. Burada ikinci kez bu mail adresini şey yapamaz, kaydedemez. Zaten eğer ki bununla ilgili bir şey yapmaya çalışırsa, kaydolmaya çalışırsa program bize bir hata dönecek. İşte oluşturma tarihi, işte giriş durumu. Bir de burada da bir user ID var arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde unique bir ID'dir. Her kullanıcının kendi bir ID'si var. User ID'si var. İşte burada şifre yenile, pasif et, sil gibi seçenekler var arkadaşlar. Dediğim gibi biz bunları artık şeyde yapacağız. Kendi uygulamamızda yapacağız. Şimdi arkadaşlar gelelim bir kontrol edelim ilk önce. E-mail ve şifre kısımları doğru mu değil mi? Şimdi text form field'e geliyorum. Diyorum ki gel arkadaş, şurada şunları alalım. Bunun bir validator property'si var. Şimdi validator property'si şöyle üzerine geldiğinizde zaten VS Code da bize yardımcı oluyor. Bakın arkadaşlar, bir tane değer dönerim diyor. String türünde bir değer dönebilirim ben diyor burada. Burada biz neredeyiz? Email text field'deyiz. Şuraya girilen bilgileri aslında biz burada bununla alacağız. Neyle alıyorum? Diyorum ki value ile alacağım. Şimdi geldi şuraya bir veri girdi kullanıcı, tamam mı? Burada validate işlemini başlattığımda birazdan göstereceğim. Bu değeri value'ya atacak ve ben artık burada value değerini kontrol edebileceğim arkadaşlar. Kontrol derken ne yapacağım? Şimdi if açıyorum arkadaşlar. Diyorum ki value kısmı, tamam mı, is empty ise, şimdi burada bir hata veriyor. Şimdi bizim daha önceki videomuzda nullable yapısı yoktu. Yani 2020'de herhalde o videoyu koymuştum. O zaman böyle bir hatayla karşılaşmıyordunuz. Şimdi burada diyor ki burada bir tane ünlem işareti koy diyor, tamam mı? Nullable yapısından. Buradaki mantık şu. Value değeri mutlaka dolu olacak diyor arkadaşlar. Zaten bunun bilgisini veriyorsunuz. Sonra diyorum ki value eğer ki boşsa return Bilgileri eksiksiz doldurun desin. Bilgileri eksiksiz doldurunuz desin. Tamam mı? Şimdi bunu yapacağız arkadaşlar. Eğer ki boşsa, şuradaki değer boşsa, yani hesap oluştura tıkladığı anda buradaki değer boşsa bir hata dönecek. Bilgileri doldurunuz diyor. Else durumunda herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi bu sonrasında arkadaşlar validator mantığı bittikten sonra bir de save işlemimiz var. Tamam mı? On save. On save'de de aynı mantık. Bize bir değer dönecek. Buraya kullanıcının girmiş olduğu değeri dönecek. Ben yine value ismiyle bunu alıyorum. Value'yu aldıktan sonra şimdi arkadaşlar burada validate işlemi yapıldıktan sonra onSave'i çalıştıracağım. OnSave ile beraber şuradaki, yani kullanıcının girmiş olduğu veriyi ben bir değişkene alacağım. Şimdi gelelim yukarıda değişkenlerimizi bir tanımlayalım. İki tane değişkenim olacak string türünde. Email dedim ve bir de password'um olacak. Tamam mı? Şunları da pardon, late yapalım. Onları ileride tanımlayacağız. Şuraya geldim. Nerede bizimki? Şurada. Artık neredeyim? E-mail'deyim. E-mail kısmına geldiğimde kullanıcının girmiş olduğu veriyi buraya atacak arkadaşlar. Yine aynı şekilde value mutlaka dolu olacak diyorum. Burasını bitirdim. Şimdi ben bu şekilde bunu kontrol edeceğim. Bunun aynısını arkadaşlar gidiyorum. Şuradaki text form field'a, text field'a atıyorum. Burada virgülü koymamışız. Tamam. Yine aynı işlemi burada yapacak. Burada ne yapacak artık? Password değişkenine kullanıcının girmiş olduğu bilgileri atacak arkadaşlar. Yani şuraya şifre olarak girilen kısımları gelecek password'e atacak. Şimdi bunu nerede atacak arkadaşlar? Ben ne istiyordum? Hesap oluştura tıkladığında yapalım bunu. Tamam mı? Şimdi benim neyim var? Sign up butonum var, değil mi? Onun öncesinde şu kısmı gelelim bir form içerisine alalım. Refactor dedim. Form dedim. Form içerisine aldım. Şimdi formu dışarıdan kontrol etmem için ne yapmam gerekiyor? Bir tane key oluşturmam gerekiyor. Form key diyelim. İşte global key dedim. Bunun türü neydi? Form state'ti. Form state diyorduk. Tamam mı? İşlemimizi bitirdik. Bir tane form key oluşturduk arkadaşlar ki bu key'i verelim ve dışarıdan buradaki form elemanlarını kontrol edelim. Tamam, form key'i attık. Şimdi bizim şu sign up button'ımız var. Şöyle bir command'la tıklayalım. Bize gitsin arkadaşlar. Şu an şu sayfayı da kapatalım. Şuralara bir şey yapalım. Sign up butonuna gittik. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Ben yukarıdaki forma erişerek şuradaki validate işlemlerini ve save işlemlerini bir kere çalıştıracağım.
Şimdi if şeyini açıyorum. Bloğunu açıyorum. Diyorum ki form key, tamam mı? Current state yine aynı mantık, nullable'dan dolayı benden bir mutlaka şey isteyecek. Ne yapıyorduk? Validate'i çalıştır. Current state mutlaka dolu olacak diyorum. Orada validate metodunu bir çalıştıracak, tamam mı? Validate işlemi eğer ki doğru bir şekilde tamamlandıysa arkadaşlar, buradaki ne yapacağız? Form key, bir sonraki aşamam yine current state save metodunu çalıştıracağım. Yani validate'imden, yani buradaki boş değil kısmı doğru bir şekilde yapıldıysa gidecek save işlemini yapacak. Yani şuradaki değerleri, bu girilen değerleri atacak arkadaşlar. Şöyle bir kaydedelim. Hesap oluştur dediğimde bakın bilgileri eksiksiz doldurunuz diye bir hata verdi. Mesela bunu doldu dersem buna hata verecek. Şimdi aslında ilk aşamam bitti arkadaşlar. Şimdi gelelim Flutter, pardon, Firebase Authentication'ı projemize bir dahil edelim. Şimdi ne dedik? Sign up kısmına gelelim. Yukarı çıktım. Şurada diyorum ki ilk olarak şeyi atalım arkadaşlar. Command palette'e gelelim. Add dependencies kısmında ne dedik? Firebase Auth'u buraya dahil edelim. Bu ne diyorduk? Gidip pubspec yaml'a otomatik olarak bu şeyimizi atıyordu arkadaşlar. Kütüphanemizi atıyordu. Normal pub.dev'deki gibi. Bakın şu şekilde. Kendi otomatik olarak atıyor buraya. Artık siz bunu kullanabiliyorsunuz. İşte şu an aynı get packages yapar gibi şu anda şeyleri yüklüyor. Bitirsin. <coughs> Tamam. Bitti. Herhangi bir problemimiz yok. Şurayla da işimiz yok. Şimdi ben bu şeye bir erişeyim arkadaşlar. Final Firebase Auth olarak ben bunu bir alacağım. Diyorum ki Firebase Auth şu anda bir görmedi. Instance yaptık. Firebase instance'ı şu değişkene atıyorum. Şuradan da bir importumuzu yapalım arkadaşlar. Tamam. Ben artık Firebase'de authentication metotlarına buradaki değişkenle erişebileceğim arkadaşlar. Firebase Auth'la. Şimdi ben nereye gideceğim? Şuradan sign up kısmına command sol klikle geldim. Buraya geldim arkadaşlar. Şimdi benim validate işlemim bitecek. Sonra ne yapacak? Save işlemini yapacak. Sonra ne yapacak? Gidecek bir tane user oluşturacak. Şimdi bir tane değişken oluşturuyorum arkadaşlar. User result dedim. New user result dedim. Birazdan kullanıcı oluşturacağız. O oluşan kullanıcıyı şuradaki user result'a atacağız arkadaşlar. Şimdi bu bir uzun sürecek bir işlem. Future işlem. Await yapalım.
Şunu asenkron olarak ekle diyor metodun şeyine. Sonra çağırıyoruz Firebase Auth'u. Firebase Auth dedikten sonra arkadaşlar bakın bir sürü şeyler geldi. Metotlar gördük. Şimdi create user, işte birazdan bunu kullanacağız. İşte password reset vesaire bunları yapacak. İşte sign up'ları falan var. Bunlara tek tek bakacağız arkadaşlar. Şimdi bizim konumuz ne? Yeni bir kullanıcı oluşturmak. Ne yapıyoruz? Create deyip create user with email and password kısmını tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu arkadaş bizden iki tane değer istiyor. Diyor ki bir tane e-mail ver bana diyor. Bir tane de password ver bana diyor. Şimdi bizim e-mailimizi burada neredeydik arkadaşlar? Şurada onSave metodundan sonra onSave yaptıktan sonra buraya atacaktı girilmiş olan değeri. Aynı şekilde password'ü de atacaktı. Biz bu değişkenlerimizi burada kullanabiliriz arkadaşlar. E-mail ve password dedik. Buradaki değişkenlerle beraber bir kullanıcı oluşturmaya çalışacak, tamam mı? Şimdi ben şunu şöyle bir try catch içerisinde alayım. Herhangi bir hata dönerse de bize şurada print olarak yapıştırsın arkadaşlar. Catch'e geldim. Şurada yakalasın. Şunu bize konsola yazsın. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu oluşturduktan sonra bir bakalım. Bu kullanıcı oluştu mu oluşmadı mı? Şimdi print diyelim. Şimdi ne demiştik? Burada bir tane kullanıcı oluşacak. O kullanıcıyı da buraya atacak demiştik, değil mi arkadaşlar? Şimdi user result bize neler veriyor bir bakalım. Yani bir kullanıcıyla beraber, kullanıcı açılmasıyla beraber neler geliyor. Şuradan user'a tıkladığınızda bakın arkadaşlar. Display name, email, işte email verified, eğer onaylandı mı onaylanmadı mı şunu da yapabiliyorsunuz. Mail onaylandıysa içeri giriş yapsın. Onaylanmadıysa desin ki ya atıyorum bir pop-up göster. Siz daha maili onaylamadınız, gidin bir maili onaylayın, ondan sonra giriş yapın şeklinde. Bir sürü şey görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ops. Yine dediğim gibi işte telefon numarası, işte foto URL vesaire burada birçok şeyi görebiliyorsunuz. Şurada da az önce şeyde göstermiş olduğum arkadaşlar UID kısmı da şuradaki arkadaştan geliyor. UID kısmında. Şimdi UID kısmını bir yazdıralım arkadaşlar. Şimdi UID niye kızıyor? User kısmı mutlaka bir değer barındıracak diyorum ben artık burada bunu yazdırırken. Bu değer mutlaka dolu olacak diyorum. Şimdi bir şöyle bir kaydedelim, işlemimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi dedim ki normal bir tane maili açıyorum. Hotmail.com dedim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedim. Ne dedik arkadaşlar? 6 tanenin altındaki karakterlere izin vermiyordu, değil mi? Şöyle yaparsam ne yapacak? Hesap oluştur diyeyim arkadaşlar. Burada ne dedi? Farklı bir hata yapıştırdı ama bununla bir alakası yok.
Şöyle bir tekrardan çalıştırayım uygulamayı. Şu kısmı sonradan dahil etmiştim çünkü ondan olabilir. Şurayı sonradan dahil etmiştim. Oradan bir hata vermiş olabilir. Bir gelsin. Uygulamamız bir başlasın tekrardan. Ondan dolayıdır büyük ihtimalle. Şimdi burada dediğim gibi arkadaşlar biz kullanıcıları vesaire burada göreceğiz. İşte ilerleyen kısımlarda işte şeyi falan da bakacağız arkadaşlar. İşte data yazma vesaire yazacağız. İşte atıyorum bir admin user falan oluşturacağız. Admin user'lar nasıl kullanırız burada onları göstereceğim. Yani normal gerçek bir projede nasıl yapılıyorsa onu anlatacağım açıkçası. Burada da şöyle bir şey var. Şimdi neredeyiz biz? Şurada mesela create'i çalıştırdık ya arkadaşlar. Şimdi burada bunu yapmak çok da mantıklı değil. Burada size gösteriyorum ki anlayın. Yani burada rahat bir şekilde tek sayfada anlatıyorum ki rahat bir şekilde anlayın. Ama ilerleyen videolarda bunları işte Firebase metotları farklı bir yerlere alacağız. Burada sadece Firebase metotları derken şimdi create user falan diyoruz. Sonra işte bunun sign up'ı olacak. Gidecek data okuyacak, data yazacak, fotoğraflar falan olacak. Resim klasörlerini, resim dosyalarını falan atacağız. Onlar için bir tane gideceğiz Firebase Methods diye bir şey açacağız, dosya açacağız. Hepsini oradan yapacağız. Bunu niye yapıyoruz arkadaşlar? Burada Firebase metotlarını birden çok sayfada kullanabiliyoruz. Her sayfada çıkıp da bunları yazmamıza gerek yok. Çünkü birazdan bir şeyler daha yazacağız. Burası biraz daha uzayacak arkadaşlar. Yani az önce söylemiş olduğum gibi yani atıyorum burada şey kontrolü falan da olacak. Sign up kısmında atıyorum. İşte mail onaylandı mı, onaylanmadı mı ona göre işlemler olacak. Yani burası dallanıp budaklanacak. Sonrasında yarın bir gün baktığınızda belki de şöyle 1000 satır, <laughs> 2000 satır kod göreceksiniz buralarda. Çok mantıklı değil. O yüzden dediğim gibi biz şimdi burada sizin anlamanız açısından ben bunu buraya yazıyorum. Sonrasında zaten şey yapacağız arkadaşlar. Biraz daha böyle clean mantığında işlemleri yapacağız. Uygulamamız da açıldı. Bakalım az önceki hata büyük ihtimalle dediğim gibi oradan dolayıydı. Şimdi hesap oluştura tıkladım arkadaşlar. Diyorum ki kenan@hotmail.com dedim. 1, 2, 3, 4, 5 dedim. Hesap oluştur dedim. Bakın aynen az önceki hata şu şeyi buradan sonradan dahil etmiştim. Ondan dolayı tekrardan şey yapmadım çünkü. Tekrardan başlatmamıştım. Şimdi arkadaşlar minimum 6 karakter olabilir diyor. Ya 6 ya 6'dan daha fazla karakter girebilirsiniz diyor. Mesela uyarıyı burada çakıyor bize, değil mi? Mesela Firebase'de bunu dahil ediyor. Şimdi dediğim gibi ilerleyen kısımlarda mesela burada formatla ilgili bir problem olursa, hani farklı bir format gönderilirse Firebase yine bize hata dönecek. Ama bizim daha öncesinde Firebase'e bunları göndermeden kontrol etmemiz gerekecek. Bu mailleri falan kontrol edeceğiz arkadaşlar. Onu hiç merak etmeyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedim. Hesap oluştur dedim. Şimdi bakın arkadaşlar bana bir tane user ID verdi. Bir tane ID koydu. Bakalım. Geliyorum şuradan refresh yaptım. Bakın arkadaşlar.
Kenan@hotmail.com, işte şuradaki UID bakın aynısı birebir. Artık ben kullanıcıyı açmış oldum arkadaşlar. Bildiğiniz kullanıcıyı oluşturmuş olduk. Şimdi artık ne burada? Kullanıcı giriş yapabilir aslında. Şimdi burada genelde şöyle yapılıyor arkadaşlar. Sign up olduktan sonra, yani kayıt olduktan sonra genelde programın artık içerisine girilir. İşte ana sayfadan başlar. Yani login kısmında, yani sign in yapılıp kullanıcı kullanmaya devam eder arkadaşlar. Sonrasında tabii ki işte biz bunları şeyleri de yapacağız. İşte telefonun hafızasına kaydedip her bir açıldığında tekrar tekrar sormasını şeyler yapacağız. Şimdi bu durumda bizim şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şimdi birazdan sign in'i de göreceğiz. Yani giriş yap kısmını da göreceğiz. Onun için ben bir şeyler yapayım. Diyeyim ki burada hesap oluştur dediğimde bir kere şey yapsın arkadaşlar. Beni hesap oluştur, pardon, login page'e atsın. Bunu yapsın aslında, bir de şöyle bir şey yapsın arkadaşlar. Form dedik. Form key var ya. Şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Reset dedikten sonra arkadaşlar şeylere, nedir onun adı? Şurayı yine atıyoruz. Reset'le beraber de arkadaşlar şuradaki form elemanlarını bir resetliyor. Yani sıfırlıyor. Şuradaki elemanları artık hani zaten kayıt oldu. Bir daha burada durmasının bir mantığı yok arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunu yapacak print yerine ben bir tane de diyeyim ki snack bar koyayım. Scaffold messenger diyorum. Off deyip işte pardon, show snack bar, niye yazamadım? Show snack bar. Bir tane snack bar isteyecek bizden. Bu snack bar'daki context bizden bir widget istiyordu. Giriş yapıldı. Ana, pardon, login giriş sayfasına yönlendiriliyorsunuz diyelim. Giriş sayfasına yönlendiriliyorsunuz. Tamam. Şunu da küçük yapalım. Şuradan noktalarımızı koyalım. Biraz daha şöyle virgüllerimizi koyduktan sonra biraz daha okunaklı hale getirelim. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yapacak? Bir tane snack bar gösterecek. Sonra ne yapacak arkadaşlar? Bir de bizi şeye göndersin. Nedir onun adı? Giriş yap kısmına göndersin. Biz burada route'larımızı tanımlamıştık. Nerede? Şurası şurada bitiyor. Tamam. Navigator diyorum arkadaşlar. Navigator. Şimdi push named deyip aslında biz burada push replace named yapabiliriz. Yani geri artık hani bazı telefonlarda artık hani geri vesaire Android'de falan görebiliyorsunuz. Yani işte geri tuşuna bastığınız zaman işte bir önceki sayfaya falan geliyor. Bunu yaptığınızda bir önceki sayfaya artık şey olarak gelmeyecek. Bunu unutacak. Şöyle yapalım. Buraya pardon, login page'de login page'e gitsin arkadaşlar, değil mi?
Tamam. Şimdi ben uygulamamı şöyle bir tekrardan çalıştırıyorum arkadaşlar. Ana sayfayla başladık. Dedim ki hesabım yok, hesap oluşturacağım. Tamam, geldim buraya. Dedim ki bir tane hesap oluşturacağım. k@hotmail.com dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedim. Hesap oluştur dediğimde arkadaşlar gidecek. Giriş yapıldı. Giriş sayfasına yönlendiriliyorsunuz. Hatta giriş kullanıcı açıldı desek daha mantıklı olur. Kullanıcı başarıyla açıldı diyelim. Başarıyla kaydedildi diyelim. Daha mantıklı olur. Şimdi gelelim arkadaşlar. Şurayı bir tekrardan yeniliyorum. Bakın artık k@hotmail.com'u da burada görüyoruz. Tamam, bizi buraya attı artık. Bizim aslında işlemimiz bitti arkadaşlar. Burada biz bir create email password ile yaptık bunu. Bizim işlemimiz tamamen bitti arkadaşlar. Şimdi biz artık bir de giriş yap kısmını yapacağız. Şimdi gelelim login page'e arkadaşlar. Login page'de de aynı şeyleri yapacağız ama bunu bir sonraki videoda yapalım. Bu videoda part part olsun. Herhalde ne kadar oldu şu an hatırlamıyorum ama 25-30 dakika olmuştur herhalde. Giriş kısmını da bir sonraki videoda görelim ki siz de kopmayın. Sign up kısmını dediğim gibi ben zaten bunların birazdan şeyleri atacağım. GitHub'a da atacağım. Oradan da bulabilirsiniz. Bir sonraki kısımda da login page'den sign in kısımları olacak arkadaşlar. Benzer şeyler yapacağız. Artık bu sign in'den sonra da arkadaşlar bir tane ana sayfamız olacak. Ana sayfaya yönlendireceğiz kullanıcıyı. Artık orada veri okuyacağız. Bir şeyler yapacağız. Dediğim gibi Firebase'i bol bol böyle çok detaylı bir şekilde anlatacağız arkadaşlar. Şimdi bu videoluk bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.